Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BüyükKertenkele31 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox TürkHaven oynayacağız. Uzun bir aradan sonra videolara devam ediyoruz. Sadece bir abonemiz var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi yeni videoya geçelim. Roblox'a girdik. Nerede? Heh, bakın. TürkHaven RP direkt çıktı burada. Sayfa yüklensin. Tamam. Girelim. Tamam. Oyun bir türlü yüklenmedi. Hadi. Yollar yüklendi. Yazılar. Öf, bana ne ya? Şimdik başlıyoruz. Bir saniye. Evet, geldim. Tamam. Gelin. Araba ne alayım? Şu tuhaf değil. Eski beni alacağım. Şuradan telefonları da çekelim. Envanteri temizle. iPhone 11. Vay. Arabam gitti. Tamam, geldi. Kastı. Gelin size bir haritayı gezdireyim arkadaşlar.
Tamam. Burada evler var. İlk önce. Sonra burada denizler var. Daha gezdireceğiz buraları. Burada petrol var. Sonra burada sallanmalık yer var. Kebaplık yerler. Deniz sahil, kum falan böyle burası. Gelin size biraz daha gezdireyim. Au, araba takla attı. Araba drift arabası. Şey oluyor. Heh, tamam. Sesim daha net gelsin. Heh, tamam. Ya bir saniye. Tamam. Tamam mı? Ses. Tamam. Gelin. Buradan bakalım. Burada da evler var yine. Sonra burada polis karakolu var. İkinci el araba pazarı. Çamoluk otomotiv var. Var. Okul var. Atatürk Lisesi. Sonra şurada cami var. Caminin içine girelim. Gelin. Gelin. Bakalım caminin içine. Burası böyle. Alt kat. Burası da üst kat. Gelin. Çıkalım şimdi. Burada da şey neydi? Abdest alıyoruz. Gelin daha tanıtacağım. Burada pastacı var. Ne? Pasta mı? Pastacı. Hastane. Bir köfteci Yusuf. Neydi? Akasya durağı. Burada da hasırcı İNŞ apartman var. Gamer odaları var. Normal oda var. Sonra Akın Elektronik, kuaför, Y'ye döner, Berk Kafe, A101, pazar var şurada. Bunun üstü ne? Sahibinden satılık kiralık dükkan. Dükkan varmış. Dondurmacı Ahmet. Lan Hamza bir git. Dostlar Kıraathanesi, Fırıncı Recep. Ne? Güler Otokuaför. Yarım kaldık yazısı. Aras Kargo. Süngü Bakkaliyesi. TC Ziraat Bankası.
Sonra burada bir adam var. O bir oyuncu bu arada. Gelin. Burada köprüler var falan işte. Çarptım. Gelin gidelim. Daha bitmedi. Aa, çok çarpıyor ya bu. Burada böyle bir çıkış var. Şehre girmiş. Böyle burada motorcu şeyci var. İşte trambolin, kamp yeri. Neydi? Adını unuttum onu. Salıncak, kaydırak, trambolin falan. Carcut. Oyunun linkini bulursam koymaya çalışırım. Açıklamaya ya da yoruma. Girip oynayabilirsiniz bunu. İnşallah çok beğeni alırım bu videoda. Bir 5 değil de 2 like yok, 3 like bekliyorum. Aa, otolastik tamir bakın demir yeri varmış, ben onu daha yeni unuttum. Böyle işte oyun. Gelin biraz gezelim birlikte. Oo, yine takla atıyorduk. Oo. Az da otobüse çarpıyordum. Gelin size arabaları göstereyim. Arabalar Passat, Golf, Megane, Togg, Servis, Şahin, Tofaş, Otoban Faresi, motor, otobüs, taksi, Tofaş çıkması, Honda, Drift Tornuna, Sarı Passat, Tesla, ambulans, Drift, Otoban Faresi, Aras Kargo, Recep yok, Recep İvedik'in arabası falan, cart curt. Burada driftçi Togg var. Gelin Togg'a binelim. Milli aracımız sonuçta.
Oha, çok güzel lan. İç direksiyon böyle mi? Sedan bu. Bilmiyorum. Aa, o drift çekiyor. Arabamız hızlı. Hızlı olduğu için de drift çekiyor. Bakın burada BİM'e Tofaş gelmiş. 207.500 falan filan. Gelin size şu binadan yerleri göstereyim. Ya Brookhaven'ın Türk evini yapmışlar. Bunu yapan bir Türk. Bakın sahipsiz oyuncu odası, gamer odası. Oyuncu odası. Cream House, Cream House. Ne? Bakın burada gamer odası. Bu da gamer. İkisi de böyle normal. İkisi de aynı normal ev. Arabadan. Wow. Tamam. Bine bir de Murat 131'e bindi ya. Evet, oyun böyle. Evet. Videoyu Çamalık Otomotiv'de bitireceğim. Gördüğünüz gibi burası. Gelin Çamalık Otomotiv'e bakalım. Böyle Tofaş, Golf, Fiat, Passat, Doblo, servis falan. Burada bilgisayarlar, telefon, mouse falan. Evet. Burada da bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.